Bu 10 günlerdeki meselede tabii geceler, çünkü veleyalin aşır 10 gecelere yemin ediyor. Ondan geceler eftaldir. Gündüzlerde fazileti orada alıyor. Ancak Arefe günü müstesnadır. Arefe gününün gündüzü eftaldir. Bir tek o. Bu 10 geceler için konuşuyorum. Her kim 10 gecelerin birinde, birinde diyor. Her birinde demiyor. Ama tabii sonunda her gece kılana ayrı bir açık şey yapacak, fazilet getirecek. Bir gecede bile kılsa, gecenin son üçte biri kaldığında, ya yatsıdan sonra olsa bana uygundu ama bu son üçte bir ne oluyor? Yani imsaktan bir saat, 1,5 saat önce, 2 saat en fazla. Üçte biri kaldığında 4 rekat kılıyor. Her rekatta bir Fatiha okuyor, bir Felak, bir Nas, 3 kere İhlas, sonra da Ayetel Kürsi okuyor. Hepsi bildiğiniz mi? Uyar. Her rekatta aynı şeyleri tekrar ediyor. Ne kadar kıldı? 4 rekat. Yok. Kaç rekat kıldılar dedik? 4 rekat. Tamam. Zor bir şey yok. Sureler birer kere, bir tek İhlas 3 kere. Bunlar kolay. Sonra ellerini kaldırıyor, dua diyor. Sübhanedil izzeti vel ceberut diye bir dua başlıyor. Sübhanedil kudreti vel melekut, Sübhanallahil hayyillezî la yemut diye devam ediyor. Bu dua 3-4 satırdır ama ezberlemek haceti yok. Çünkü namazın içinde değil. Namazı bitirince dünya kelam konuşmadan tabi manasını altına yazdım. İnsan manayı mülahaza etmesi lazım. Yüce Allah'ımızı tesbih ederken. Bu tesbih okuyor. Bu kişi efendim daha sonra haceti ne varsa istediği bir şeyi Ya Rabbi şu derdim var şunu izale eyle, şu ihtiyacım var şunu gider vesaire. Borcu var, evlenmek istiyor, hanımın ıslahı için, çocuğun ıslahı için, geçim derdi var, helal rızık için, işi yok vesaire. Bu kişi diyor, Beytullah'ı hac etmiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabrini ziyaret etmiş ve Allah yolunda cihad etmiş kimselere ne veriliyorsa hepsi buna verilir diyor. Bu kadar sevap buna ihsan edin. Hac etmiş sevabı ihsan edin. Ne isterse mutlaka kendisine verilir. Şimdi buraya kadar bir kere bile kılsan oluyor mu? Bir kere bile kılsan oluyor. Size de bu uyuyor sanki. Ama bu namazı 10 gecenin her birinde kılarsa, ne var 10 kere ya? Zaten ibadeti artırmayacak mıyız? Bari tarif edilen bir ibadet yapalım yani. Kendi kafamıza işler yapacağımız. Şimdi her gece kılarsa diyor, Allah-u Teala onu Firdevs-i Âlâ'ya yerleştirir. Sonra her günahını siler. Cennete giren herkes Firdevs'e giremez. En üst makamdır.
Firdevs'e nasip olur. Bütün günahları affolur. Bir münadi namaz nida eder. 10. gece kılacak bayram gecesi. Bayram gecesi de kıldıysa 10 gecede kılmış oldu. Hemen bir münadi Allah tarafından gelir. İstenifil amel fakat gufira leke mâ maza. Defterin kapandı. Yeni defter açılıyor tertemiz. Yeni doğan çocuk gibi günahsız. Başla bakalım sıfırdan der. Bu da bir melek nida eder. Ama bu nidaları duyuyor muyuz? Vallahi duysam o kadar inanmam. Hadis-i şerife daha fazla inanırım. Yani kulağıma meleklerin sesi gelse acaba derim, şeytan da mı karıştırıyor derim. Ama hadis-i şerifte şeytan karıştırma ihtimali yok. Arafe günü olduğunda gündüzü oruca niyet eder. Gecesinde de bu namazı kılarsa, Arafe günü olduğunu, gündüzü oruca niyet eder, yani o artık bayram gecesi oluyor. Yani Arafe günü oruç tutuyor, gecesi ne oluyor onun? Bayram gecesi oluyor. Bu namazı kılar ve bu duayı yapar. Yani üstte okudum ya, bir duası var. Sayfa 80. O duayı orada okuyacak. Ben ne diyorum sana? Tarife uyacaksın. Uymazsan o müjde, bağlandığı müjde gelmez. Harfiyen uyacaksın tarife. Hadis-i şerifler böyledir. Bu dua yapar, Allah Teala huzurunda yalvarır, yakarır, işte muratlarını ister. Allah Teala buyurur. Ey meleklerim! Şahit olun ki gerçekten ben bu kulumu bağışladım ve onu beytimi hac yapanlara ortak ettim. Yani hacca giden neyse, hatta hacca gidenin kabul olacağına garanti var mı? Çoğu hacca gidenler kabul olmadan dönenler var mı? Hem de çok. E şimdi bu ne olacak? Burada ihlası becerebilirsen kimsenin görmediği saat, zaten gecenin son üçte biri yani, tenha. Mesaj atmazsan millete tabii. Bir daha atıyor oradan. Hocanın dediği namazı kılıyor musun? Yani ben kılıyorum oluyor. Ne mesaj atıyorsun ya? WhatsApp atıyor bilmem ne. Ya mübarek zaten riyadan uzak olsun diye gecenin üçte biri diyorsun. Sen gittin arkadaş grubuyla paylaşım yapıyorsun arkadaş ya. Bütün riyaya girdi. Ya ben teşvik için yapıyorum. Ulan. Konuşturacaksın beni şimdi ya. Ya <laughs> farz değil, vacip değil. Nafileler gizli. Nafileler gizli arkadaş. Riyadan kurtulmak çok zor. Kimse bilmesin ya.